<laughs> Çok eğlendim. Elektrikler yok. Sabahtan beri 3 defa gitti. En sonunda psikoloğa para vereceğime gittim. Güç kaynağı satın aldım. Gitmek istediğim yere gideceğim ama bir şey alacağım. Sedat erik suyu varmış. Belim ağrıyor gençler. Çok pis belim ağrıyor. Neredesin? Hadi hadi. Bu nasıl bir hava ya? Ve Sedat ne bitti? Yaz biter mi ya? Ba aldım. Ne? Oo! Oo! Ganze Nus. Ganze Nus. <laughs>
Fındıklı. Hem fındık verdik hem de fındıklı çikolata verdik. Olmuyor böyle.
Vallahi oğlum kilo alacağız ya. O çok güzel. Cep hoşuma gitti. <laughs> Teşekkürler kanka. Geleceğim mi istasyona? Evet tamam. Oley! Fındıklı çikolata. Dışarıda fırtına var. Tarihi Kabakça tren istasyonu. Fransızlar yapmıştı. Gayet sağlam bir çalışma var. Şu anda ürktüm. Acaba beni buraya alırlar mı? Acaba görüntülenmesi yasak mı değil mi? İstasyon bu. Vay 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 vay. Çatıyı indiriyorlar. Dur ben usulca bir giriş yapayım. Dur önden göstereyim hazır elimdeymişken. Her taraf cam kırığı falan. Iy. Şu Kabakça tabelasının altında binlerce yarasa var. <laughs> Cam kırıkları. Şunun altında da bir o kadar vardır. Kiremitleri indirmişler. İskele kurmuşlar. Şu perspektif en sevdiğim perspektiflerden biri. Burada viraj var. Burada olmuyor. Vallahi buradan sonra daha girmem. Şu yukarısı falan çöküyor zaten. Ne ödediği belirsiz.
Ben girerim.
Girme. Gel yavrum. Ben geldim, ben de gelmişim. Bakmadım ki hiç arkama. <laughs> Çekim yasaklarından dolayı herkes gittikten sonra çekeceğiz. <laughs> En azından onların haberi olmayacak. Bütün pis işler bizde. Şşt, reis gel. Gel. Şşt. Köpek benim değil ama tanıyorum, gel. Bu çoban köpeği zaten ya. Gel. Şşt, reis gel. Lan lan milletin köpeğine niye atlıyorsun? Baba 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 bak. Şşt. Hey. Reis. Şşt, gel. Gitti. <laughs> Ben bile göremiyorum, o kadar uzağa gittiler. Şu andaki ana konum tarihi yere kaçak çekmek. Şimdi şarjım bitiyor zaten, şarj edip çıkarım. Tarihi tren istasyonumuza bakalım. İyi, öğlenden bu yana burada bir şey değişmemiş.
Şimdi kaçak bir şekilde içine gireceğim. İnşallah başıma bir şeyler düşmez. Çok çökecekmiş gibi bir hal var. Bunlar hep tarihi eser. Her ne kadar ceza <laughs> Sagopa yazsa ve zafer yazsalar da. Aha, inerse aşağıdayım. Yukarı mı çıkmak istiyorsunuz? Çok yolunuz var. Oo. Çok ferah bir yapı olup aşağıdan yukarıyı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Daha da aşağısı var. Aşağı ineceğim. Düşmeden inebilirsem. Ah. Burayı dışarıdan göstermiştim. Ve burada bir delik var. Fenerle girdim, bakıyorum şu anda. Aa, şuna bakın. Hayvanın... Ulan bu burada. Iy. Burası su deposuymuş. Bu buraya nasıl girip ölmüş ya? Hayvana bakın. Oo, çocuklar için kötü bir görüntü oldu. Bu da deponun musluğuymuş. Vay be. Lan binanın başımıza çökmez inşallah. Şu bile zor duruyor gibi. Hiçbir yere tutup çekmeyin, her taraf gelebilir. <laughs> Arap ve bitap. Burası biletçinin yeri. Camı mamı da var ama. Buraya bir kere girmiştim galiba ya. Acaba neden niçin girdiğimi hatırlamıyorum ama <laughs> çok tarihi eser. Mekanı bırakın, yazılar bile tarihi eser olmuş. Bunlar da geçen videoda gördüğünüz tarihi eser. Kiremitler. Bunlar hepsi tarihi eser. Ve hayatımda ilk defa gördüğüm cümlelerimi bile doğru kuramadım. İnşallah kırmam. Bunlar çok özel. Camdan kiremit. Hemen okuyoruz. Bak Fransa. Société Générale des Tuileries de Marseille. <laughs> Ya camdan kiremit yapmış adamlar, çılgınlar ya. Vay be. Tarihi istasyon falan filan ama camdan kiremit şu anda daha çok dikkatimi çekti. Şu anda müdürün odasına girdim. <laughs> Ve müdürün odasını kazmışlar. <laughs> Gün geçmiyor ki bir tane daha kaçak kazı görmeyelim. Toprağı da buraya basmışlar. Burayı delmişler direkt. Acaba müdür parayı gömdü mü? Tarihi eser duy. <laughs> İp değil o ha, yanlış anlamayın. Kesinlikle örümcek ağı. Kaçak gezinin sonuna geliyorum. Neyse, çalışırken çekmeyin dediler. Çalışmazken çekmeyin demediler. Ben bilmiyordum. Son olarak not düşüyorum. 20 yıldan sonra ilk defa tadilat olmuş. Kapalı kapılar bay bay. Bir de olduğunda gelirim tam olur. Neyse bitti, benden bu kadar. Yeter. Başıma çökmedi ya mekan, iyiyim. <laughs> Gel. Gel.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Gel. Oğlum hangi ara yedin lan? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?